Merhaba arkadaşlar, ben Cem Yüksel'e Survival Games serisine başlıyoruz arkadaşlar. Soru Survival Games'te Demo's Breeze adlı map'teyiz ve Leham'ın rotaya yardıracağım. Çünkü Master'a gidecektim de orada doğmuşum, oraya gideceğim ben de. Fraps de hiç kastırmıyor abi ya. Şeyde çok kastırıyor, neydi? Adını unuttum. Action'da çok kötü kastırıyordu. Fraps'te 50-60 FPS'lerde takılıyorum. Hop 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 hop. Ay ay. Demon's Breeze en korktuğum haritalardan biriydi. Yani ben ezikken, noobken, böyle daha çok oynamayı falan bilmezken. Neden korktuğum haritalardan biriydi? Sürekli lava düşerdim. Yani sürekli düşerdim, şimdi düşmüyorum. Kılıç var. Güzel. Tamam. Bu arada önerilen serileri de çekeceğim arkadaşlar. Hangi seri daha çok, yani bir oylama yapacağım. Hangi seri daha çok istenirse o seriyi çekeceğim. Yani Mob Survival mıdır? Başka bir şey midir bilmiyorum. Belki yanıma konuk bile alabilirim yani. O öyle bir şey. Evet, şöyle de. Bayramınız mübarek olsun arkadaşlar. Nice bayramlara umarım. Allah tekrardan erdirsin. Şimdi Nova Punch Texture Pack'i kullanıyorum arkadaşlar. Nova Punch Texture Pack'i çok güzel yani. Tam PvP'lik. Uuu, bug'da kaldım da neyse. Hoppala. Hop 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 hop. Topla şurayı. Hoppala. Güzel. Taş balta mı tahta kılıç mı diye soranlar varsa arkadaşlar, tabii ki de tahta kılıç, çünkü block it. Block it. Block itim var. Yeah yeah, block it. Burada kesin bir diamond sword falan olurdur da biz de Monster'dakiler de gelebilir yani. Güzel güzel bir kafalık chestplate falan bulsak yeterli olacak bize. Aha çıktı. Dediğim şey çıktı. Uhu. İyi bebeğim. Bir drop girdi. 2 kere drop girdi. 3 kere girdi. 4 kere girdi. 5. Lan yeter, drop dur. Oo, droplandım bayağı bir. Chestler item alırken bile drop yiyor. Tam düzeldi. Bir envanter şeyi çekeceğim de. Yemek düzeni. Evet. Bot bu. Lavda bot ne arasın? Ben niye mal gibi almışım bot? Tamam, taş kılıç.
Ya okum varmış, tamam ya. Şu zamanlar burada yay çok önemli arkadaşlar, yani birini vurup lava düşürebilir. Olta da önemli. Oltayla da oltalayıp atabilirsiniz lava. Uuu, güzel şeyler çıktı. İki taş kılıç alalım da. Böyle şöyle bir envanter düzeni olacak arkadaşlar, şöyle. Diğerlerine ne koyarsanız koyun da böyle ben bunu kullanıyorum. Almıştım değil mi? Aynen. Şimdi epiklere gidelim. Ben bu arada iyi, güzel bir Lehamam izleyicisiyimdir. Yani hep izlerdim. Hala da izlemeye devam ediyorum. Onlar da buradan izliyorsa selam olsun Kenan ve Emre abimize. Ben Hunger Games'i onlardan öğrendim. Ve o zamanlar Minecraft'ı bilmiyorum. Minecraft ne bilmiyordum. Benim bir arkadaşım vardı. Flyer'ınız. Benim bir arkadaşım vardı. Ben ondan öğrenmiştim. Mal gibi düştüm. Ben ondan öğrenmiştim Minecraft'ta. Hatta bir videolarında bu ne falan diye küp küp her şey ne diye merak edip araştırmaya başlamıştım. İlk defa oyun araştırdım yani. <laughs> O gün ilk oyuna merak saldığım gündü. Oyuna öyle, ben de böylelikle bir oyun sapığı oldum diyebiliriz. Yok lan, yere full iron atıyorum almayayım ben. Ha. Oyun manyağı olduk çıktık yani. Öyle. İşte başka ne serisi çekebilirim diye düşünüyorum ya Minecraft'la ilgili de. Bilmiyorum ya, Skywars çekerim. Skywars da eğlenceli. Bu şey. Ne çeksem lan? Neyse siz yorumlara yazarsanız sevinirim arkadaşlar. Oğlum burada da ne Iron Set çıktı be ya. Lava atacağım yemin ediyorum. Iron Set kaynıyorum, inanamıyorum. Kendi yaptığım o skininizi kullanıyorum arkadaşlar. Kendi tasarlamış olduğum, yani editlemiş olduğum. Yeah. Bununla ilgili videoda çekeceğim. Crackli olanlar için. Yani şimdi MCSG'ye niye giremediğimden bahsedeyim arkadaşlar. Bir aksilik oldu. Biz bir yere gittik. Ondan dolayı alamadım ve gene droplanıyordur. Dur, FPS düzelmesi içindir o. Tamam. Bir yere gittik. Ondan dolayı alamadım. Umarım alırım ama gene umarım alırım. Full iron bir set daha var bu arada bende. Gelmiş. Balta bırakmış. Buna düşmüş müdür ki lan? Düşmemiş. Düşmüş galiba lan. Yok. Adam ittirecek diyor, korkuyorum ben. Hı.
Orada ne var diye bakayım. Şimdi şunları bir teker teker dikkatlice lava atalım. Hop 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 hop. Bir gidip de iron kılıç yapalım çünkü 4 kişi kaldık bebeğim. Evet, korkuyorum düşeceğim diye. Evet, 4 kişi. 4 kişi. <laughs> Bu koşma. Aha. Neyse iron kılıç yap da. Adamla belki kapışır. Al işte. Fark etti. Shit man shit. Neyse biz başka bir şurada da crafting vardı da oraya gidelim o. Ama adam kaşınır gelirse vallahi sıkıntı yok. Gelsin yani, bekliyoruz. Yani gelsin yani ya. Bu arada 7 dakika falan olmuş. 10 dakikada video çıkar galiba ya. Aynen 10 dakikada falan. Bir baktım da dakikaya. Şu az oyran yemekleri at ya. Apple ama. Abi fazla yemek lazım bana. Tut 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 tut. Tap tap tap. Bu arada niye hiç kapışmadık ben onu düşünüyorum ya. Full chest topladık biz. Bir iron kılıç yapayım da adam aramaya gideyim bari. Belki oyun kazanacağım deathmatch'te. Umarım kazanırım. Bir de şey, benim girdiğim serverda Kilaura diye bir şey var. Böyle çok vurunca, boş yer falan vurunca fazla sizi Kilaura zannediyor. Bu arada ben laglıyım niyeyse. Hala lag abi, bir ping çekiyorum ya. Dalga mı geçiyorsunuz ya? Pingime bakacağım. 178 ping nedir abi ya? Şuradan bir de şuradan bir. Değilmiş. Neyse şurayı da al. Güzel. Buraya da gelmemişti. Galiba buraya sadece ben geldim. Hah tamam, yükseldi. 119'a düştü haram. Bir sürü başlığım var. Koy şunu. Şöyle güzel yemek çıkartıp. Bir şey oldu. Tik tik diye bir şey geldi. Ne oldu? Bilmiyorum. Oy oy. Nerede bu crafting? Şuradan gideceğiz. Yanlış yerden geldim. Buradan mı ilerliyoruz? Labirent gibi kafam yanıyor. Aynen, o zaman şuradan gideceğiz. Şuradan ilerleyeceğiz. Geldim mi ben buraya? Aa, ben fakirim. Dur lan, korktum.
Oo diye ses çıktı da korktum. Aha. Bir şey yokmuş. Hop. Koyamıyorum da abi, çok kasıyor ya. Dur bir FPS artışından gene. Tamam. 50 FPS'te takılıyorum ben ya. Neyse. Hadi bakalım. FPS oradan kaldıracağım da yani videoya girip girmediğimden emin olamıyorum. Şimdi de çıkış ara al işte. Muş. 10 dakika oldu. Bu video ana gene geldi. Bu video aslında facecam'le olacaktı da arkadaşlar, Fraps'ta facecam olmadığı için yani varsa da ben bilmiyorum herhalde. Yani varsa da söylerseniz ben de çekerim böyle facecam'li. Güzel olur. Action'ı kullanıyordum da Action'da da acayip kas. Optifine Ultra'yı kullanıyorum şu an. Ama çok kötü kasıyor yani. 16 FPS'te alıyorum ben şu an. Full 16 FPS alıyordum ben. Ben de Fraps'a geçtim. Fraps'ta da facecam olmadığı için yapamıyorum. Hadi hadi hadi. Ay, ay. Düşseydim ağlardım lan. Harbiden lan neredeyiz biz? Biz ortadayız, siz neredesiniz? Adam olan gelsin la yeah. Kapışıyorlar. Oo, biri Kilavra'yı açık bırakmış. Kilavracı kardeş merhaba diyorum yani sana da ben. Sen adamlara mı? Aha Katniss. Aha, Diamond. Abi vurma ya. Oğlum yanacağım, kendimi ateşe atıyordum ha. Ok bu. Ok bu. Ok bu. Ezik. Sana da bir Katniss atayım da rahatlayayım. Bir de Gapple'ıymış hayvan herif. Ben de o kadar Gapple var yemiyorum lan. Hayvan. Kardeş. Kardeş ne yapıyorsun kardeş? Lan camı yakamıyorduk.
Al işte. Bu şerefsize kaldım ben. Kaç abi, kaç kaç. Lan nereden vuruyorsun lan? He? Bizde aa. Ok mu bu dediğim adam sağlam çıktı, sağlam çıktı bebe. Uf, uf. Abi nasıl vuruyorsun lan? İyi. Adamı bıraksaydım alırdı lan. Ana. Neyse, güzel bir oyun oldu arkadaşlar. Videonun sonuna geldik. Görüşmek üzere. Bay bay.